Ve işte bu düdük karşılaşmayı başlatıyor. Başarılar Fenerbahçe. Ceza sahasında hareketli Tuncay. Orta. Savunma topu uzaklaştırdı Appiah. Kaleye baktı. Appiah. Appiah kaleci. Mükemmel aldı. Sol ayakla çok klas vurdu Mikkelsen. Tümer. Alex. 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 Mikkelsen. Anelka, Tuncay. Tuncay çok güzel aldı. Solda boşluk var. Attı ama Alex'e kaldı. Sağda Appiah. 4'e 2 gidiyor Fenerbahçe. Anelka, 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 Anelka golü gidiyor. Ortaya çevirdi Mikkelsen. 4'e 2 geldi ama golü bulamadı Fenerbahçe. Ümit. Stefan Appiah. Alex. Alex klas hareketler. Alex sağda boşluk var. Kendi gitti. Alex çerçeveyi gördü. Pasını verdi. Appiah! Mükemmel bir gol. Nefis vurdu. Harika harika harika. Appiah. Dakika 26. Fenerbahçe 1, Torshavn 0. Golün ismi Stefan Appiah.
Alex, Appiah. İşte Fenerbahçe'nin yapması gerekenler bu. İşte Appiah gibi vuran bir oyuncum var. Ve bu direnç bundan sonra kırılır. Fenerbahçe bundan sonra daha rahat oynayacak ve farka da gidebilecek.
Sağ ayak tam köşeye, Mikkelsen çaresiz. Ümit. Ümit orta pozisyonu buldu. Anelka'ya doğru. Appiah kaleyi düşündü Mikkelsen. Tümer. Tümer Anelka yanında. Solda Alex var. Tümer kaleyi düşündü ve gol! Tümer Metin Mikkelsen'i adeta avlıyor. Önce Stefan Appiah, şimdi Tümer Metin.
Görüldüğü gibi ceza sahasının dışından atılan sert şutlar Fenerbahçe'yi iki kez gole götürdü.
Tümer'in pası Anelka, offside yok. Anelka, Anelka, kale boş. Anelka yanağlar. Çok güzel pas. İlk yarının bitimine saniyeler kala. Jakobsen. Silla hareketli. Önder bırakmadı. Top oyun sahasında. Pas isabetsiz. Thorleifsson kaleyi düşündü. Rüştü. Korner.
Evet, maçın başından bu yana
Aurelio. Tümer. Ağır kaldı ama topu taşımayı başardı. Anelka. Anelka. Anelka sıyrıldı. Anelka içeri Tuncay'a. Tuncay! 3-0 oldu. Tuncay Şanlı'nın golü. Fenerbahçe 3, Torshavn 0. Dakika 54.
Gol adeta ben geliyorum dedi. Tuncay Şanlı ile skor 3-0 oldu. Gol tekrar görüntüde. Anelka ortalıyor. Tuncay dokunuyor ve skor 3-0 oluyor. Tuncay topu bakın Fenerbahçe bütün hatlarıyla rakip yarı alanda. Tümer güzel düşünce. Alex Tümer. Anelka. Anelka. Anelka ortaya çevirdi. İkisinin birden arkasında. Kim bunlar? Tümer ve Tuncay. Atak devam ediyor. Şimdi Ümit dışarı out. Alex topun gerisinde. Tuncay ön direğe hareketlendi. Alex işaret geldi. Orta ceza sahasına kafa! Önder'in golü 4-0 oldu. Önder gece bir golle noktalanıyor. Soruya yanıt Önder'den geldi.
Gerçekten kaç defa o bölgeye gitti Can Arat. Ve onun yapamadığını yine savunmadan ön tarafa çıkan Önder yaptı. Önder de bugün Fenerbahçe defansında hakikaten başarılı işler yaptı. Ve karşılaşmada sona erdi.
İşte Önder'in golü. Fenerbahçe 4, Torshavn 0. Büyük